Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve kezalike ahzu rabbike izâ ahazel kurâ ve hiye zâlimeh. İnne ahzehu elîmun şedîd. İnne fî zâlike leâyeten limen khâfe azâbel âhire. Zâlike yevmun mecmu'un lehun nâs ve zâlike yevmun meşhûd. Sadakallahul azîm. Evet aziz müminler, Allahu Teala'nın hem dünyada hem de ahirette olacak bir şeyi haber verdiğini görüyoruz. İnsanoğlunun geleceğe dair merakı vardır. Ve bu merakı gideren ayeti kerimeler işte Allahu Teala bize böyle haber veriyor. Hani gelecekte ne olacak gibi, yarın ne olacak, seneye ne olacak, bu yıl ne, neler olacak? Böyle gelecekten haber veren insanlar da hep dikkat çekmiştir. Yani falcılardır, medyumlardır. Onlar toplum nazarında hem de iyi kazanırlar. İnsanların hayallerini çalarak, satarak, insanlara bir şeyler uydurarak kazanırlar. Niye? İnsanların çünkü geleceğe dönük meraklarını gidermeye çalışırlar. Allah-u Teala cinlerin de şeytanların da gökte yazılan, yani melekler arasındaki haberleri çalmaya çalıştıklarını ve çalabildiklerine bir sürü de yalan ekleyerek kendine kulak verenleri kandırdıklarını biz biliyoruz ayet ve hadislerden. İşte Rabbimiz burada net bilgi veriyor. Bakın aziz müminler, falcıların uydurmaları değil, medyumların tahminleri değil. Burada Allahu Teala net bilgi veriyor. Hem ahirette hem de dünyada olacaklara dair. Ve kezalike ahzu rabbike izâ ahazel kurâ ve hiye zâlime. İşte böyledir diyor Rabbimiz. Bir beldenin halkı zalim olunca Allahu Teala onları yakalar. Şimdi gelecekte ne olacak? Yarın ya da seneye ya da bu önümüzdeki yıllarda neler olacak? Dünyayı neler bekliyor sorusuna Rabbimiz diyor ki insanlar zulme daldıklarında, zalimliklerini arttırdıklarında Allahu Teala onları azabı ile yakalar. Yani Allah cezalandıracak. Peki zulüm nedir aziz müminler? En büyük zulüm şirktir. Şirk nedir? Hak ile batılın karıştırılmasıdır. Ve bu en çok bizi ilgilendirir.
Ehli kitap dediğimiz diğer insanlar, ehli kitabın dışındaki insanlar, milyarlarca insan, onlar kafirlerdir. Hak'tan bir şey kalmamıştır onların hayatlarında. Ama biz Müslümanlar, işte bizi bekleyen böyle bir tehlike var aziz müminler. Yaşadığımız tüm acılar bu ayetlerle bağlantılıdır. Biz bugünü geçen yılın gelecek yılı olarak yaşıyoruz. Hani gelecek yıl ne olacak sorusu, eğer geçen yıl sorulsaydı işte bugün olanlar geçen yılın geleceğiydi. Dolayısıyla geçen yıl yaptıklarımız, geçen zamanda yaptıklarımız bugün önümüze gelenlerdir. Bugün yaptıklarımız da yarın önümüze gelecek. Gelecek yıl önümüze gelecek. Dolayısıyla dünya hayatı har vurup harman savurduğumuz, keyfimize göre yaşadığımız, istediğimizi yaptığımız ve sonunda da bir şey olmayan bir hayat değildir. Allahü Teala her an müdahil, her an kulunun yanında ve gözetlemektedir. Yapıp ettiklerimiz biz unutabiliriz. Bize sorsalar geçen yıl ne yaptın diye belki üç, beş, beş, on tane bir şey aklımızda kalmıştır, onları söyleriz. Ama Allah hepsini biliyor. Allah hepsini bir takvime yerleştirdi. Kulum sen şu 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 iyilikleri yaptın, yarın önüne bunlar gelecek iyilik olarak. Ben seni ücretlendireceğim, ödüllendireceğim o yaptığın iyiliklerden dolayı. Belki biz unuttuk o iyilikleri. Ama kötülükler de böyle. Geçmişte yaptığımız kötülükler bugün ya da yarın önümüze gelecek. Ne olarak? Ceza olarak. Hadi kulum öde bakalım şu yaptıklarının bedelini diyecek Allah. Nerede? Hem dünyada hem ahirette. Hani müşriklerden bir genç geliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Müslüman olmak istiyor. Ve Müslüman olurken de şöyle soruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Şimdi ben Müslüman olduğumda geçmişime dair yaptığım her şey sıfırlanacak mı? Evet diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama o genç diyor ki geçmişte ben diyor çok cömert birisiydim. Çok ikram ederdim. Çok karnını doyurduğum fakir fukara vardır. Ne olacak şimdi o yaptığım iyilikler, ikramlar, hayır hasenat bizim tabirimizle boşa mı gidecek diye sorunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu ayet sadedinde şöyle buyuruyor aziz müminler. Ne biliyorsun diyor. Belki yaptığın o iyiliklerden dolayı Allah sana bu imanı nasip etti. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki boşa gitme de ey genç, hiç endişelenme. Geçmişte yaptığın iyilikler hiç boşa gitmez. Kafirken de yaptığın iyilikler boşa gitmez. Eğer iyilikler yaptıysan ki sen yaptım diyorsun, o zaman bil ki diyor Allah bugün sana imanı nasip etti. İşte o iyiliklerinin sonucudur bu. O iyiliklerinin karşılığıdır. O iyiliklerinin ikramı, ücretidir bugün sana imanın nasip olması. Hiç endişe etmeyin aziz müminler. Anneden Müslüman olarak doğan, Müslüman olarak büyüyen ama gayrimüslim olarak ölen milyonlarca insan var aramızda. Peki niye? Yaptığı kötülüklerden dolayı, işlediği günahlardan dolayı, hadsizliklerinden dolayı, ahlaksızlıktan dolayı.
Aymazlıktan dolayı sahip olduğu imanını kaybedip gayrimüslim olarak, yani kafir olarak ölen inanın milyonlarca insan var. Nerede? Caminin hemen yanı başında. Nerede? Ezan sesinin altında. Nerede? Belki Mekke'de, Medine'de bile. Nerede? İslam beldelerinde. Niye? Dün yaptığı günahlar bugün önüne onun dinden çıkmasına sebep olan bir ceza olarak geliveriyor. İşte Rabbimiz buyuruyor ki Allah'ın yakalaması böyledir diyor. İşte böyledir. Allah gafil değildir. Allah uyumaz, Allah unutmaz. Allah kuluna zaman verir, mühlet verir. Ama Allah'ın hesabı şaşmaz. Allah dosyaları karıştırmaz aziz müminler. Devam ediyor Rabbimiz. İnne ahzehu elimun şedid. İki tane sıfat kullanıyor Allahu Teala tutuşuyla ilgili. Yani Allah kuluna zaman verir, verir, verir. Kul bakar ki hiçbir şey olmuyor. Yiyorum harama helali bir şey yok. İşliyorum günahları, hiçbir şey yok. Oh diyor ya, keyfe keder yaşıyorum işte. Bir şeyin olacağı da yok. Tam bu zamanda diyor Allahu Teala, tam hiçbir korku hissetmediği zamanda, biliyorsunuz ilk zamanlar insan günah işlerken korkarak işler. Yani bir insan düşünün, bir günah işleyecek, daha önce işlemediği bir günah. Korkar işlemekten, başıma bir şey gelir diye. İlk işlediğinde korkarak işler. Acaba ne olacak? Başıma taş düşecek mi? Ayağım takılıp düşecek miyim? Bakar ki bir şey olmuyor. Bir daha işler aynı günahı, bir daha, bir daha ve zanneder ki o ben boşuna korkuyormuşum ya. Bir şey olduğu yokmuş. İşte Rabbimiz buyuruyor ki tam bu esnada onun hiçbir şeyden korkmadığı, rahat hissettiği bir anda uyurken, yani gaflet uykusunda derince uyurken Allah onu bir yakalar. Ama diyor Allah'ın yakalaması çok elim ve çok şiddetlidir. Burada aziz müminler, Allah'ın yakalaması çok çetindir diyor. Şöyle düşünün. Hani bazen hapishaneden kaçıyorlar değil mi? Bazen işte polis tutuyor, polis arabasından atlayıp kaçıyor. Bunlar oluyor. İşte eve geliyor tutmak için arka kapıdan çıkıp gidiyor gibi dünyadayken birileri kaçabiliyor. Ama Allahu Teala işte buradaki iki sıfatla yaptığı vurguda, ey kullarım, ben tuttuğumda kimse kaçamaz. Ben tuttuğumda diyor kimse elimden kurtulamaz. Hani kıl payı kurtuldu gibi böyle bizde tabirler vardır değil mi? Kazadan kıl payı kurtulur.
Bir şekilde boşluğu bulur kanunda, kaçar yargıdan. Bunlar olur dünyada. Suçludur, herkes de biliyordur suçlu olduğunu ama bulmuştur bir yolunu, kaçmıştır mahkum olmaktan. Bunlar dünyada olur ama diyor sakın Allah için böyle bir şey düşünmeyin. Allah'ın tutması çok çetindir. Sonra tutar Allah ne yapacak, niye tutacak? Allah tuttu, kimse kurtulamaz diyor Allahu Teala'nın tutmasından. Tamam ya Rabbi, tuttun ve kurtulamadık. Sonra, sonra ne olacak? Şedid, elim diyerek Allahu Teala ben diyor öyle zevk olsun diye tutmam. Ben tuttuğum zaman diyor bir sonraki adımı çok şiddetli bir azap için tutarım. Hani ayet-i kerimede de buyuruluyor ya, perçeminden tutacağız. Biz o yalancı perçemin diyor, günahkar perçemi sürükleyip cehenneme atacağız. Yani mümkün değil diyor bizim tuttuğumuzda elimizden kurtulacak kişilerin olması. Ve çetin olan azaptan, elim olan azaptan kurtulmak da mümkün değildir. Niye ya Rabbi? Dün yaptıklarının hesabıdır bu diyor. Onun için aziz müminler, biz unuturuz dün yaptıklarımızı ama Allah unutmaz. Biz belki yaptıklarımızın farkında değilizdir. Yaptıklarımızın sonucu, faturasının ne olacak, ne nasıl önümüze gelecek bunun farkında değilizdir. Ama Allah bilir. Ve devam ediyor. İnne fî zâlike leâyeten limen khâfe azâbel âhire. İşte diyor ayet mi istiyorsunuz? Bu, bunların hepsi ayettir. Zâlike yevmun mecmû'un lehun nâs. O gün insanların toplanacağı gündür. İşte gelecekten haber veriyor Allahu Teala. Hepimizin geleceğe dair meraklarımız var ve Rabbimiz gideriyor. İşte insanların toplanacağı gün o gündür, gelecek gün. Ve zâlike yevmun meşhûd. Ve o gün şahitlerin günüdür. Bugün görmediğimiz melekler o gün gelecek, şahitlik edecekler. Bugün fark etmediğimiz insanlar o gün gelip şahitlik edecekler. Bugün takmadığımız çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız o gün toplanıp şahitlik edecekler. Bugün benim diyerek benim zannettiğimiz elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, dilimiz, bedenimiz, cildimiz, hani benimdir, benim aleyhime iş yapmaz bunlar diyerek düşündüğümüz neyimiz varsa o gün bir bir şahitlik edecekler. İşte Rabbimiz diyor ki gelecekle ilgili meraklarınız mı var? İşte ben söylüyorum gelecekte olanları. Bol şahitleriniz olacak o gün. Ve biz bunu biliyoruz aziz müminler. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا diyerek Allahu Teala hiç kimse bundan kaçamayacak diyor. Herkes o gün hesaba çekilecek. Yanarak ölmüş, denize düşmüş, yenmiş, erimiş, ateşte yanmış, kül olmuş, kaybolmuş. Bunlar diyor sizin için yok olmadır ama benim için değildir. Ben diyor kıyamet günü bir kişiyi dahi kaybetmeyeceğim. Herkes hesaba gelecek. Sonra İnna lenansuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad diyerek Allahu Teala yine Mü'min suresi elli bir ve elli ikinci ayetlerinde o gün şahitlerin kıyam edeceği gündür. Yani aziz müminler, her şey, bütün sırların ortaya döküleceği gündür. Bugün cansız dediğimiz varlıkların, kalemin dahi, telefonun dahi, bilgisayarın dahi, televizyonun dahi şahitlik edeceği gündür o gün. Bütün şahitler ayağa kalkacak. Her şey ama her şey şahitlik yapacak. Biz bugün cansız zannediyoruz. Biz bugün hayvanlar diyerek pas geçiyoruz. Belki kurt kuş gördü bizi. Belki ağaç gördü bizi. Elimizdeki telefon şahidimiz. Her ne kadar silsek de, her ne kadar unutup gitsek de, parmaklarımız şahit. Gözlerimiz şahit. Kulaklarımız şahit. İşte Rabbimiz o, o gün şahitlerin günüdür diyor. Kimsenin itiraz edemeyeceği gün. Çünkü şahitler her şeyi anlatacak. Sırlar ortaya dökülecek.
Robotlar.
Evet. Ve de Rabbimiz devam ediyor. فَأَخَذَهُ اللّٰهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى. Naziat suresi yirmi beş yirmi altıncı ayetinde işte burada vurgulanan husus orada da bize haber veriliyor. Öncesinin de sonrasının da hesabı sorulacak. Allah tuttuğu zaman diyor çetin tutacak. Rabbimiz bizi o çetin günün azabından muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri düşünerek adım atan, düşünerek iş yapan, düşünerek konuşan ve hayatını Allah'ın razı olacağı şekilde değerlendirmeye çalışanlardan eylesin. O şiddetli günün azabından bizleri muhafaza eylesin. Şahitlerimizi bizim lehimize eylesin, aleyhimize şahit olmaktan bütün etrafımızı muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.